Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 2 Mayıs 2024 Perşembe Çorum Sungurlu Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki hayvan fiyatlarını çekmek amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Elimizden geldiği kadar haftalık videolarla sizlerin karşısında olmaya gayret ediyorum. Pazarımızda tabii ki kesim fiyatlarının düşmesinden dolayı fiyatlar düşüşte olduğu için alıcı fiyatları yüksek buluyor. Satıcılar da ben geçen haftalarda sattım diyor, vermiyor. Ve o yüzden dolayı alım satım yok denecek kadar az. Kesim fiyatlarımız dün normalde 345 lira diyorlardı. Bugün 330 liraya düşmüş. Bunu da buradan paylaşmak istiyorum. Kesim fiyatlarımız 330 liraya düşmüş durumda şu anda. Tabii ki ilerisi ne olacak? Bakacağız. Çekimlerimize devam edeceğiz. Burada beni destekleyen, beni takip eden, beğeni ve yorumlar yapan bütün takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Videolarımızı izlediğiniz zaman beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemezseniz memnun oluruz. Videomuza böylelikle başlayalım.
Tavuğu getirdik, şeyin içine koyduk. Alacı yok.
60'a aldık, 3,5'una verdik abi.
60'a aldık, 3,5'una verdik. İyi.
Ne verdik? Kapaklı.
Kapalı. İyi.
Kısır kurbanlık düve.
Kısır kurbanlık düve 63,5'a verdik diyoruz. 60'a aldık.
Verdik.
İyi abi, hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün. Kurbanlık. Maşallah. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun abi. Evet değerli takipçilerimiz. Bir adet
Vatandaş görsün yani.
evet, bir adet kapaklı kurbanlık. Allah kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Başka malımız var mı Metin abi?
Başka şu anda bu var. Başka yok.
Evet, 63,5'a verilmiş. Hayırlı olsun abi. Alan satan hayrını görsün. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kimin abi bunlar?
Bizim abi.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Eyvallah.
Nereden başlıyor? Fiyatlar alabilir miyiz? Bu taraftan mı başlıyor, bu taraftan mı?
Fiyat. Vallahi ben aldım malın fiyatını söyleyeyim sana.
Tamam, aldığın malın fiyatını söyle.
Şu düğeleri 90'ar aldım.
Bu iki düveyi 90'lara aldık. Kurban oluyorlar mı peki?
İkisi de kurban. Şunun kazma yoktu ama.
İkisi de kurban oluyor, güzel.
Dayalı. Danalarda 195'e aldım çiftini.
Danaların çiftinde, danalar da kurbanlık.
Onlar kurban.
Danaların çiftini 195'i aldım diyor abimiz. Abi canlı yaklaşık olarak ne gelir?
Canlı geleceği 350, 400'ü zorlar.
400'ü zorlar.
354.
Kapaklı kurbanlık diyoruz.
Kapak.
Peki
195'e aldım.
ikisini 195 aldım diyor abi.
Hangisi abi?
350-400 kilo gelir diyor.
Abi 115 lira.
Düvelerle danalardan başka malın var mı abi burada?
Şu ne aldım 75'e.
Bu ineğe 75 aldık. Yani erkek buzağılı yerli inek.
Erkek buzağlı.
İnek biraz yaşlı.
Yaşlı da olsa sütü var. Sütü yer.
He, sütü var.
Evet.
75'e aldık. Devamında
Devamı yok. Devamı şu gözlüklünün.
devamı senin değil. Teşekkür ediyorum abi. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Evet, gözlükten mi? Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok sert duruyorsun ya.
Ya o zaman yumuşatalım.
Ha?
Yok ya atma ne boş ver ya. <laughs>
Hayırlı işler. Evet, nereden başlıyoruz abi?
Ha buradan şuraya kadar bizim.
Tamam, şuradan düvelerimize fiyat ne istiyoruz?
Onlara 43'er.
43'er diyoruz. Yaylım düvesi. 2 adet yaylım düvesi. 2025'te kurban oluyor mu bunlar?
2025'te oluyorlar. 4 tane burada, 4.
Oluyorlar.
1, 2, 3, 4.
4 tane. Üst üste 43'er mi diyorsun?
Üst üste 43'ere vereceğiz.
Fiyat ne verdiler?
Fiyat veren olmadı daha. Yerini verdiler bize burayı.
Kaç verdiler?
Yerini verdiler.
Yerini verdiler. İnekler senin mi?
Şu inek bizim.
Bu inek senin. İneğe ne istiyorsun?
İneğe de 50 lira istiyor.
50 lira istiyorsun.
Evet.
İneğe fiyat verdiler mi?
Ona da vermediler.
Hayırlısı olsun abi. Hayırlı işler olsun.
Para vermiyorlar.
Pazar olsun, kolay gelsin. Para olmayınca az veremezler abi, ne diyelim.
Millet abi ya da yastık alt etmiş.
Yastık altı diye bir şey yok. Bitti bitti. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Nereden giriyorsun senin bu şeye şimdi?
YouTube'dan Sungurlu Hayvan Pazarı, Çorum Hayvan Pazarı. Murat Gürgil internetten, YouTube'dan izleyeceksiniz abi. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Eyvallah.
Hayırlı işler abi. Var mı hayvanımız?
Hayırlı işler Murat Bey.
Var mı hayvanımız?
Hayvanı şimdi pazarlık yaptık.
Bitti mi?
Yo, şu danalar bizim.
Onları söyledik hep.
Tamam, o danalar söyledik, düveler söyledik.
Bir de süt ırkı bir inek var, bir simental tosun var önünde.
İneğe söyledik. Tamam, onu da aldık.
Heh, işte onlar da var. İşte iki tane dişi dana verdik. Heh.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, ben teşekkür
Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun.
Doğru. Baba zor da satacak. Sana suçum ucuz versen peşi satacak.
Ah adam da bana ucuz verse. Ah adam da bana ucuz verse.
Sen zararını isterim öyle mi?
Evet.
Recep uzatma.
Kar etmiyor, hiç uğraşma.
Bak bitmiş pazarlar daha uğraşma.
Erol alamıyorum, uğraşma efendisin. Çıkarsa verin mi? Kereste verin mi? Verin değil mi? Ben de veririm.
Zarar mı ediyor bu?
Ediyor ya.
Vallahi etmiyor.
Yemin etme lan.
Vallahi ben görmeden yemin ediyorum.
Pazarlıkta yemin etme.
Senin zararını vallahi istemem. Para kazanmayacak ulan.
İstemiyorsan. Yemin etme. Pazarlığa yemin sok.
Neden kızıyor ya? Dedim Recep abi. Niye kızdırıyorsun adamları bu Yavaş deyin abi, bize vuracağım o kendini.
Ya kızdırıyorlar.
Yanaşmaya o zaman.
Sen dur ben.
Sağ ol. Sen de kıymetlisin, değerini bil. Veremiyorum.
Hayır olsun, başka bir şey yok.
Veremiyorum, veremiyorum.
Kaça dedin abi sen abi?
Efendim.
70 demiş, o 65 demiş, 60'ını yapayım dedim. Başka bir şey yok.
Veremiyorum. Doğru.
60'a mı?
67'ye.
Veremiyorum.
67. 68 yapın abi.
Veremiyorum. Efendisin.
Ya ne diyeyim?
Erol söyleme o.
O zaman 70'e
Ben
Vallahi boş konuşuyorum.
ver.
lan ne olur abi de, gideyim dedin, git dedi.
71 yallah tarafı Recep abi.
Sana söyledim değil mi? 75'ten aşağı olmaz. Ama yok Erol olmaz.
Ya konuş desen yok.
1 lira verirsen şerefsiz ne
Vermem ya.
Şurada boş konuşma tamam.
Bağırışma.
Vallahi vermem.
La oğlum
Ula vermen ya.
77 lira vallahi vermem yine bırak.
bırak.
Ula ben
Bırak.
Allah'ını seversen yorma Recep beni.
Allah'ına diyorum Allah.
Erol bağırma. Efendi olun.
Ben senin için zorluyorum şurada uzatma.
Tamam yemin etme.
Bırak hele bırak. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Olmaz.
La bir bırak şu danayı ya.
Bırak bırak bırak.
İhsan abi. Bir beni dinliyor musun?
Yoksa yok mal da yok. Ulan bırak.
Bir dakika Recep bağırma.
Bir dakika Recep abi.
Bağırma.
Bir milyarını biz burada cemaat olarak yiyoruz.
Olmaz olmaz. Olmaz.
Yoksa cebimiz...
Haydi çıkın yukarıya.
Hayır.
Bu
Hayır. Bir
Yok yok.
ticaret de olmaz.
dakika.
Ya boş konuşuyorsun ha.
Cebimizde ver.
İş yaparken bir adam tamam
Sotala 69'da.
Erol bağırma.
uzatma ya.
Vallahi vermem vallahi.
Ya koy danayı.
Recep abi. Recep abi. 60.
Veremem
Bir
69 tamam 69 bırak.
veremem.
dakika dinle.
Veremem.
Recep abi.
Alman la alman oğlum sana ne ya?
Veremem veremem. Alman veremem.
Alman la.
La alman veremem.
La Recep abi ne oldun yani la?
Recep abi.
La verdik ya
Veremem veremem.
Abi dinle dinle.
oğlum danayı. Bitti ya pazarlık.
Ula veremiyorum Erol.
Çakmağın düştü kardeş.
La hepsi sana çalışıyor. Ne oldu?
Tamam bana çalışsın.
Recep abi. Recep abi.
Çalışma çalışma. Veremiyorum.
Recep abi beni dinliyor musun? Bu kadar kişiyi lokantaya götürsen 10 milyarla çıkamaz.
1 milyar 1 milyar. Ha.
Sen niye 1 milyara veremiyorsun?
Yedirdim den böyle olmaz. Ticarette zor.
Tamam burada da ha 1
Kemağa dokanıyor ya.
Ya oğlum
İnan.
milyarla mı dokunuyor?
şimdi bir beni dinle beni.
Olmaz olmaz.
Şimdi yanlış bir şey mi yapılıyor şurada?
Bırak lan.
Yok sağ ol da yanlış değil bak.
Ne oldun yani?
Efendice
O zaman 70
Ne oldun yani?
söylüyorum zarar ediyor.
Ne oldun yani?
O ne olursan abi dedi. Ben de ona söyledim 5 lirayı birden bıraktım.
1 milyar mı zarar ediyor? 1 milyar mı zarar ediyor?
Dindal daha çok zarar ediyor bıraktım. Ona bile zarar ediyor.
La biz oraya yükleniyor. Sen boş konuşuyorsun ya.
Ona bile zarar ediyor bıraktım.
Hele hele ne oldu ki ne oldu?
Tamam bir şey yok abi. Bağırışmaya gerek yok.
Alamazsan. Sen bana al oğlum sen.
Doğru da.
Senin mi gel?
Zarar ediyor. Zarar zor. Burada gibi olmuyor. Doğru mu? Ben zarar ediyorum. Müslüman kalmadı ona da zarar ediyor.
Ulan ederse etsin al şunu götür bir şeytan. 500'ünü vallahi. Tamam bırak. 500 vermiyorum utanma. 69.
Evet, 69 buçuğa satış oldu.
Sağ ol.
Seni ikna etmeleri ne kadar zor oldu ya.
Ulan pek pahalanıyorum. Koyda vermiyorlar ya.
İnan <laughs> bilmiyorum yani.
Adam ya ben de çok zor alıyorum yani.
Çok zor oldu yani.
Adam iyi dana diyor ucuz alamıyorum kardeşim. Topuklayamıyorum. Değerini veriyorum. Burada da böyle oluyor işte.
Hayırlısı olsun abi.
Burada da zarar ediyor.
Hayırlısı hayrını görsün şey yok ha.
Alan satan hayrını görsün.
Pahalı alıyor, hep zarar ediyor.
69 buçuğa verdik de.
Köyde böyle olmuyor yani ha.
Koyu pahalı.
Hayırlı
Köy bahar.
Pazar
Köyde
işler olsun abi.
hesaplı.
aşağı veremiyorum.
Vermiyor abi.
He, onda işte burada böyle alıcı yok yani. Şey yok. Hayırlısı.
Kesim düştüğü için mal para etmiyor abi.
Evet. Kolay gelsin.
Şey
Hayırlı olsun. Hayırlısı olsun. Hayırlı işler.
Abi istersen 50 söylüyor.
Vallahi dayım değil.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Oo, torbayla para geldi maşallah.
Al bak böyle canlı.
Torbayla para geldi. Ne aldın ne sattın sen şimdi?
Bir şey daha almadı. Parayı gösteriyor abi.
O parayı <laughs> gazete kağıdı ne al, para diyor içindeki.
Parayı gösteriyor.
Ben mesela
Yumuşamak için parayı gösteriyor. 62'şer lira diyor bunlara.
62'şer lira diyor.
Kapaklı düveler.
Şu iki düveye 62'şer buçuk diyor. Alıcı kim, satıcı kim?
Alıcı şu da alıcı da parayı sadece gösteriyor. Fiyat vermiyor.
Tamam. Ne verdin?
Fiyat
Sen ne verdin de bakayım.
105 lira verdim. İkisine de vermiyor.
İkisine. Ben de 55 lira mı verdin diyecektim.
Yok. 52 buçuk verdim.
Ama 55 lira biter mi pazarlık?
450
Alın mı sen? Yok.
48
Ya parayla gel, bir torba parayla gelmiş.
Bir tut bakayım, bir adam bir şey diyor.
Ne? Buyur.
105 diyor ya. Bir dakika dinle. Hemen kızma, bir ökelenme. Bir sakin ol.
Hemen. Ben ökelenirim.
Ben de dedim ki 105'e yapacağımıza 110 yaparız.
O gelecek bir
Yok. Bu adam üstüne ekmek ararız.
Abi yok yok. Yok o fiyatlara olmaz. Sabah da diyecekleri de yok olmaz. İkisini 100, ikisini 120 lira.
Demek ki değeri bu. Bak.
Değeri onların gözünde o öyle.
Değeri bu demek.
Benim gözümde de 120 lira.
E bu adam da bir ekmek yiyebilir.
Ya yer yer.
iki adet kapaklı kurbanlık diyor.
Kapaklı bunların ikisi.
Hocam yalnız şimdi pazar düşük. Yanlış anlama. Nereden getirdik bunu?
Ben burada Balkaya köyünden getirdim.
Balkaya köyünden geldik. Bu da sizden.
Ya bizden.
Bu da sizden işte.
Ben eniştesiyim, eniştesi.
Niye zorluyorsun adamı?
Yok abi.
Görüyorsun değil mi, kız alırken böyle geldi hemen aldı gitti.
Abi dün kesim fiyatları 345 liraydı.
Bir düveyi alamıyorsun ya lan.
Bugün 330'a düşmüş. Bakın yanlış anlamayın. Dün 345 liraydı. Bugün 330'a düşmüş.
Ya işte maliyeti de yüksek abi, yapacak.
Tamam, maliyetine bir şey diyemem. Saygı duyarım ama müşteri denk geldiği zaman da elindeki malı eğer satmak için getirdiysen satmak her zaman iyidir.
Satmaya niyetliyiz zaten. Hep biz öyleyiz de.
Tamam, pazarlığınıza.
Abi değeri gel.
Kardeşim güzel miyancılık yaptı yani bence.
Bu abi bak alana da düş. Şimdi alana da düş.
Şimdi sen satarsan şu anda kurtulacaksın. O satamaz.
Yok niye kurtulak malımıza
Yanlış
Bak.
geri alamıyor abi.
anlama, iki kişilik. Dinlemiyor ki, iki kişilik.
Alamıyor.
İki kişilik.
3 kişi olur.
Olmaz abi. Kaç kilo ki bu canlı yedim.
Az ya.
Bak ben kilocuyum. Bana sor, kantara çek dediğim kiloda yanılma. Dün düveyi tarttım sadece 6 kilo yanıldım.
Kaç kilo? Kaç kilo gelir bu diyor? 250 kilo anca gelir.
Gelmez.
Gelmez mi 250?
25'te kalır.
Kaç?
20-25'te kalır.
225'te kalır. Siyah olan?
O da aşağı gelir 15-20. O da 200'e geçer.
200'ü geçer.
Abi bu zor ya. Yapamayız yok bu fiyata.
Başka hayvanımız var mı hocam?
Köyde var.
Buradaki şunlar senin değil mi?
Şu üçü sadece bizimki.
Tamam, simental olan ne diyor?
Ona da 60 lira diyoruz. Bunlar 62'şer diyor.
Ona da 60 lira diyor. O da herhalde bir yaşında var.
O da kapaklı. Yok yok o da kapaklı.
O da mı kapaklı?
Görüntüye bakma.
He, buna da 60 lira diyor.
Görüntüden kapaksız görünüyor ama kapaklı.
Ya
Teşekkür ediyorum.
Abi eyvallah.
bak cemaatın lafını
Ya bana kızmayın ama pazarlığınızı çekeyim ben sizin.
Ya işte olacak bir şey olsa sabah verdiler. O fiyatları verdiler.
Tamam, demek ki değer olsaydı fazla verip alırlar.
Alırlar.
Bir ağaçta bir elma var, anladın mı? 40 kişi atar, bir kişi düşürür.
Doğru söylüyorsun.
Onun için hak buraymış. Madem bunların eniştesi oluyormuş. Kayınçona veriyorsun, hele vermiyor.
Ya öyle de işte değerini versin.
Ama yani değeri de oymuş. Hani fazla verdiler de sen aşağı veriyorsun desen. O zaman buna derik ki sen niye aşağı veriyorsun diye.
Ya yok, ben bir şey demiyorum.
Söz hakkımız olsun.
Ya öyle de tamam öyle de işte 120 liraya düz götürsün işte, başka bir diyeceğim.
Doğru mu? Ya etsin zaten götür.
Kurbanda da parasını alır Ahmet Bey.
Parasını tutmuyor zaten.
Parayı alır. Parayı zaten göster.
Adam torbayla para gösterdi, kurbanda alttan alıyor bak, görüyor musun? Alttan alıyor, kurbanda alırız diyor.
120 lira Ahmet. Lafı uzatma. 120 lira ya.
Abi bir beni dinliyor musun?
Heh.
110 lira.
Yok yok abi.
Abiler hayırlı işler olsun. Sizin pazarlık herhalde uzayacak gibi. Olmuyor demeyelim de uzayacak gibi. Kolay gelsin, hayırlı işler. Arkadaşlar şunlar kimin? Selamünaleyküm. Elinde yular var. Bırak o zaman, ver ben tutayım. Ben tutayım o zaman. Hayırlı işler, pazar olsun. Selamünaleyküm. Ne istiyor bu düveye?
38 diyor.
38 diyorsun. Kaç aylık bu abi?
5 aylık var. 5-6 aylık var. 5-6.
5-6 aylık var, 38 diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin. Kardeşim bu danalara ne diyor? Selamünaleyküm. Evet, danaya 70 diyoruz. Düveye de 60 diyoruz. Düve kapaklı mı? Kapaklı değil. Fiyat ne verdiler abi?
Soruyorlar. Birine 60 da diyorlar, birine 50 diyor diyorlar.
Yani ben de onu diyecektim. Fiyatlar yüksek biraz. Neden?
Bilmiyorum valla. Et fiyatı şeye göre geliyor.
Hayırlısı olsun bakalım. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hasan abi selamünaleyküm.
İstersen ben 145 istiyorum.
Selamünaleyküm Aslan abi. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz abi.
Canına yerim. Hayırlı günler.
Hayırlı günler, hayırlı işler abi, pazar olsun maşallah.
Sağ ol abim.
Ahmet şu onu 46 liraya verdi şu alayı.
46'ya.
Evet.
Alayı dur, onun yanına bir varayım.
Yenge ona bir hayırlı.
Teşekkür ederim, görüşürüz.
Şu adamı tosunu al.
Geliyorum abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Arkadaşlar hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hesaplar açıldığına göre alım satım yapılmış.
Biraz öyle oldu biraz.
Ne sattık?
Şunu aldık abi, şunu.
Evet, bu düveyi kaç aldık abi?
46'yı aldık abi. Yağmur duamız var.
Yağmur duamız var. Yağmur duası için keseceğiz.
Yağmur duasına keseceğiz Allah izin verirse.
Allah kabul etsin. Yağmur duası nerede?
Sağ ol, Allah razı olsun. Bozyayla köyünden.
Bozyayla köyünde. Allah kabul etsin. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah hayırlı bereketli yağmurlar versin inşallah. Alışveriş bitti mi?
Daha bir hesap yapıyor şu anda.
Hesap taraktan şey yapıyor.
Tamam. Fiyatları alacaktım ama o zaman sonra alayım.
Evet.
Tamam. Görüşürüz kardeşim. Hayırlı olsun.
Ahmet abi nereye gitti ya?
Ahmet'im peki onun yaklaşık olarak canlı ağırlığı ne gelir kardeşim?
220-230 civarında gelir abi.
220-230 kilo canlı ağırlığında bir adet düve yağmur duası için 46 buçuğa
46.
46 bin lira.
46 bin liraya satılmış. Hayırlı olsun.
Oldu abi, sağ ol.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Tam 4 aydır o tosunu almıyorum.
Evet, dana aldık demiştik. Hayırlı işler olsun.
Aldık.
Abi şu tosunu
Pazar olsun. Kolay gelsin.
Şu tosunu aldık.
arkadaşlara verdik.
Bir saniye abi, tosunu bir çekeyim.
Çek tosunu.
Bizim için
Tabii. Çek bakalım.
kurbanlık bu.
Evet, kurbanlık.
Maşallah.
6 kişilik 10-18 milyon. 118.
118 bin lira.
Evet.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemize sağ ol.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Yaklaşık canlı ne geliyor abi?
Yaklaşık
500 kilo, 500-520 kilo gelir.
500 kilo olur.
500-520 kilo kapalı kurbanlık 118 bin liraya satılmış.
18. Evet. Evet.
Şuradan çekmeyeceğiz mi oradan?
Az az şöyle. Heh.
Haydi, haydi. Haydi bakalım, haydi.
Öbür tarafa. Heh.
Öyle yapacağım da olmuyor.
Evet.
O kadar kısa çarpmaz.
Ben onu çıkarayım, dur sen dur.
Neyse tamam.
Sen şöyle gel, şöyle gel.
Olmuyor, olmuyor.
Şöyle gel sen abi. Zaten götürmeyeceğiz mi abi?
Ha tamam, çek, çek.
Arabaya.
Evet, çıkıyor. 118 bin liraya satılmış bir adet kurbanlık. 6 kişi aldık diyoruz.
6 kişi aldık.
İyi, Allah kabul etsin.
Amin cümlemize. Cümlesine hayırlı, hayırlı olsun, hayırlı kurbanlar olsun.
Amin amin amin.
La oğlum Yasin babam benden başlıyor değil mi?
Evet, 520 kilo falan canlı ağırlığı gelir diyoruz. Ve 118 bin liraya 6 kişilik bir kurbanlık kapaklı. Hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun. Abi hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Şu yine
Baştak yine.
70 diyor, onun yanındakine 55 diyor.
İneğimize 70 diyoruz. Bu ineğimize 55 diyoruz. Bunlar kurban oluyor mu? Kurban oluyor. Düve
Verer kurban olmuyor, 70'er istiyor.
kurban olmuyor. 70'er diyoruz.
Şu da olmuyor. Buna da 57 diyor.
Buna da 57 diyoruz. Mantofon melezi herhalde.
Evet, şu kurban oluyor. Buna da 68 diyorum abi.
68 diyoruz. Kurban oluyor. Tosunumuz
Tosuna da 145 diyor.
145 diyoruz. Herhalde 600 kilo gelir.
Gelir.
145 diyoruz. Tabii ki pazarlığı var.
Aynen.
Bunlara ne diyoruz abi?
Bunlara da 95'er diyor.
95'er diyoruz. Bunlar da boş mu?
Boş boş bunlar kapaklı diyor.
Kapaklı kurbanlık 95'er diyoruz.
Evet.
Piyasalar şöyle şuradan çekeyim. Güneşe döndürmeyeyim.
Piyasa hafif durgun.
Piyasa hafif durgun.
Evet.
Hayırlı işler olsun abi.
Her sene kurbancının başına gelen olay.
Evet, maalesef kurban öncesinde bir düşüş yaşanıyor.
Aynen.
Ona göre piyasa durgunlaşıyor.
Aynen.
Hayırlısı olsun abi. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Eyvallah abi. Selamünaleyküm. Kimin acaba bunlar?
Selam bize.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazar olsun. İki tane buzağı var. İki tane inek mi? Ha, fiyatları ne istiyoruz?
Bunlara 150 lira diyoruz.
Buzağlar dişi erkek.
Bir dişi bir erkek.
Biri dişi biri erkek. İki adet
Düve inek.
düve inek 100'er lira istiyoruz. Süt durumları yok herhalde bunların. Sadece buzağı doyurur.
Fazla sütü yok da zaten bızalar bağlamadı. Bızalar bu önündeydi. Başı boştu.
Evet. Yandaki düveler senin mi?
Onlar da bizim.
Onlar da senin. Onların fiyatları nasıl?
Onlara da 40'ar lira diyoruz. 40'ar lira.
40'ar bin lira istiyoruz. Birer yaşını geçmiş yaylım düvesi.
Evet, yaylımdaydı.
2025'in kurbanlıkları diyelim.
Aynen.
Bunlara fiyat ne veriyorlar abi peki?
Daha müşteri çıkmadı daha. Geleli zaten 10-15 dakika oldu.
İçerideki senin mi?
O da benim.
Evet. Buna ne istiyoruz abi?
Ona da aynı 100 lira diyoruz.
Bunun ırkı ne abi?
Bu montfonla simental melezi.
Montofonla simental melezi sanki biraz da cerse melezi, cerse de karışımı gibi. Yani kulak şekline falan baktığımız zaman farklı, her zaman bulunmayan bir şey.
Ha, aynen.
100 lira diyoruz. Bunun süt durumu var mı?
Var onun sütü iyi.
Buzağı?
Bu da dişi.
Dişi buzağılı 100 lira diyoruz.
Aynen.
Fiyat verdiler mi?
Ya daha müşterisi yok.
Teşekkür ediyorum abi. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Kaç lira bunlar?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abi, pazar olsun.
Eyvallah, teşekkür.
Var mı hayvanımız? Nereden başlıyor?
Aa şu iki, şu iki, şunu sattık.
O zaman şuradan başlayalım.
Şunu sattık.
Buradan başlayalım. Bunu sattık mı?
Yok.
Bunu satmadık. Fiyat ne istiyoruz buna?
Buna 135 diyoruz.
Buna 135 dişi buzağlı.
Evet.
135 diyoruz.
Şu da, o da 35, onun bızası erkek.
Yanındaki onun erkek buzağısı var. Ona da 135 diyoruz. Fiyat veriyorlar mı bunu abi? Süt durumu ne durumda?
Vallahi süt durumu bunlar akşam sabah 13-14 kilo süt verir. Bir memesi hayvan bıza emdikten sonra.
Akşam sabah yani
Bir memesi bıza.
13-14 kilo süt verir günlük diyoruz. 135 istiyoruz.
Şunu da sattık.
Onun erkek buzağısı var. Buzağısı da güzelmiş ama.
128'e verdik.
Buzağısı da güzelmiş maşallah. 128'e verdik. Kaçıncı buzağı abi?
Üçüncü bize.
Üçüncü buzağı. Süt durumu
Aynı ya işte hayvanlar.
15 kilo yaklaşık olarak sütü var. Erkek buzağılı. Buzağısı güzel, 128'e satılmış. Hayırlı işler Hacı abi. Buna ne diyoruz abi?
Ona da 95 diyor.
95 diyoruz.
Erkek buzağı.
Erkek buzağılı, buzağısı da güzel. 95 diyoruz. İçeridekini sattık mı dedik?
Sattık.
Onu
35'e. O yine de gebe ha, onda tosunu var.
hem gebe hem de yanında. Evet değerli takipçilerimiz. Nerenin? Evet bir adet danalı gebe inek 135'e satılmış.
Bunu sağdık hiç rızası da vardı. Bir adam maaşını yapmış. Bana diyor ben gelmedim. Sattın mı? Ha, sattım. Kaça verdin?
Bu satılmış, siz ona pazarlık mı ediyorsunuz? Sattın mı onu? O satılmış 128'e.
Onu, öyle mi? Ha tamam.
Geri kaldı, geri kaldı. Parayı çıkarmadı he.
Ömer bir eşya verir de. Boş ver.
He. Parayı çıkarmayın deyince vermedim.
Hayırlı işler.
Ne? Tamam bir sıra. Dur.
Hayırlı işler abi, pazar olsun, kolay gelsin.
Bir de gidince ne yapayım Murat Allah Allah.
Daha çıkar.
Şu düğeye bak, şu düğeye bak, kurbanlık kurbanlık.
Evet Ali kardeşim. Hayırlı işler olsun, kurbanlık.
Sağ ol. Ha. 6 kişilik kurbanlık.
Şimdi bir de Murat abi kimden aldım diye sor bakayım ya.
Kimden aldın peki Ali Bey?
Adem Baba'dan.
Adem Baba küçük baş yapıyordu, büyük başa döndü.
Gayrı büyüyor yavaş yavaş. Hey.
İyi maşallah. Hayırlı olsun. Kaç istiyoruz peki?
Tüyü baş ayrı gör.
95 aldık, bir ekmek yazana veririz.
95'e aldık, bir ekmek yazana veririz diyoruz. Tüyü başınca hayır.
6 kişilik kurban. 20'şerden girse 120.
Allah kabul etsin. Sen o zaman şimdi bir ekmek dedin, 120 liraya çıktın. Olmadı ki bu.
Millet 6 kişiye 20'şer alıyor yani. Biz öyle vermeyecek. Daha ucuza veriyor.
Ekmeğin indirimi de var yani.
Evet.
Güzel verdik ya.
Hayırlı işler olsun. 95'e aldık diyor. Ekmeğini verene verecek.
Var mı ekmek söyle bir akıllı bize gelsin.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işler olsun.
Bir tane daha var böyle. Bunun siyah tornusu.
He.
Bundan biraz daha yüksek. İhtiyacı olan varsa Adem Baba Küçükbaşı ulaşsın.
Murat abi ne yapıyorsun?
Geliyorum kardeşim. Hayırlısı olsun. Büyük başa mı devam ediyoruz? Hem büyük baş hem küçük baş mı var?
Hem büyük hem küçük. Bayram yaklaşıyor. Vatandaşa hizmet gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin.
Hemen size de
Kardeşim şu yandan çekeceğim çünkü o yanına döndüğüm zaman güneşten kameramız engelleniyor.
Çek. Çek Murat abi. Çek.
Hayırlı işler maşallah.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Bizim elhamdülillah iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür abim. Ha.
Bizim işimiz kalite diyorsunuz.
Bizim işimiz kalite, bizim işimiz kaliteyi satmak.
Evet, para da çok nasıl olsa Allah daha çok, Allah daha çok versin.
Para da çok mu diye. <laughs> Allah herkese versin abi.
Amin, amin. Ne istiyoruz abi bunu?
Çene çok. Çeneli asıl burada.
Ne istiyoruz?
Murat abi buna 150 dedik, 140'a vereceğiz abi.
150 dedik. Buzağı erkek mi dişi mi?
Dişi abi.
Süt durumu?
Süt durumu iyi. 12-13 kilo veriyor. Bu 20 kiloya yakın.
12-13 kilo. Şeyine kaçıncı buzağısı? 2.
2 abi.
İkinci buzağısı yanında kaliteli güzel 140 bin liraya vereceğiz diyoruz.
140 bin liraya vereceğiz. Evet abi.
Taliplisini bekliyoruz maşallah.
Şu da bizim abi bak koluk.
Evet.
Buzağı da koluk.
Buna ne istiyoruz?
Kalite. 18 kilo, 18 kilo süt var o inekte.
18 kilo süt var.
Çok buzağı dişi çok değerli bir inek.
Buzağı dişi mi?
Onun buzağı da dişi. Murat abi.
Dönder abi, dönder.
Hah. O da iki buzağına.
Maşallah. O da ikinci buzağısı. 18 kilo sütü var.
Güzel paşa maçı. Pazarın en kaliteli ne?
150 diyoruz.
Evet abi. Pazarın en güzeli ne Murat abi?
Maşallah.
Güzel inek. 18 kilo da süt var abi.
18 kilo süt var diyoruz.
10 kilo sabah, 8 kilo akşam.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun inşallah.
Seviyorum, seviyorum seni. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler olsun. Evet değerli takipçilerimiz. Bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.